Gezegenin en kral şehrinden hepinize selam olsun kardeş. Üzerinize afiyet, bir tık şifaya kapmışız. Ama ne olursa olsun üretmeye devam. Hadi bakayım. Adını köseliğe benzeyen gagasından almış olan bu gariban çok dışlanmış, ötekileştirilmiş, örselenmiş, hakir görülmüştür. Bilim insanlarınca Küçük Emrah'ın paralel evreninde leylekleştirilmeye çalışılan bu kardeşimizin yaşayan kuş türleriyle bir akrabalık ilişkisi bulunmamış. Yaşayan kuş türleriyle bir akrabalık ilişkisi bulunmamış. Akrabalık ilişkisi bulunmamış. Yaşayan kuş türleri hayvanı nasıl dışladılarsa madem ona bir şey yapamıyoruz biz değişelim deyip normal şartlarda on yüz bin milyon yıllık süreci kendilerine bir gecede yaşatmış olabilirler. Oğlum yazık la. Sudan ile Zambiya arasındaki tatlı su bataklıklarında yaşayan bu kardeşimizin boyu kuyruktan gagaya kadar bir metre kırk santime, kanat açıklığı da iki metre altmış santime, gagasının o üst kısmı da yirmi santime kadar ulaşır kardeş. Tek tabanca takılan pabuç gagalılar birbirleriyle aralarına yirmi metre sosyal mesafe koyarak avlanırlar ve bu çok yavaş hareketleriyle veya kıpırdamadan duruşlarıyla avını ıkaya atarak beklerler. Avlanmaları da balıkların az oksijenli suda daralıp daha fazla oksijen alabilmek için yüzeye yaklaştıkları sırada olur. Bacakları çok uzun, ayakları da su bitkilerinin arasında dikilebilmesini kolaylaştırmak için kocamandır. Şu ayağa bir baksana, orta parmağı on sekiz santim la. Suda yürüyerek avlanan kuşlar hissetme duyusunu da kullanarak avlanırken bu kösele gagalı yalnızca görerek avlanır. Avını gördüğü andan itibaren çok hızlı bir şekilde rızkına saldırır kardeş. Öyle bir hızla saldırır ki sanki az önce saatlerce heykel gibi duran da bendim ha. <coughs> İlk saldırıda yüzde altmış ihtimalle avını yakalar. He ola ki yüzde kırklık ihtimal gerçekleşti. O zaman on dakika boyunca o avı yakalamak için cebelleşir de cebelleşir. La mantıken rızkın sana verdiği enerjiden fazlasını onu elde etmek için harcarsan hiç onu yakalamaya falan girmezsin zaten. Doğada da içgüdüsel olarak bu böyledir kardeş. La bir de yiyeceğin bir tane balık sana ne enerji veriyor da sen ne uğraşıyorsun da uğraşıyorsun. Ayrıca beş litre şöyle güzel bir ayçiçek yağı yüz lira olur mu lan? Tutamadım kendimi, pardon. <coughs> Genelde balık yeseler de ara ara tındelere düştüklerinde kurbağalar, kaplumbağalar, salyangozlar, kemirgenler ve yavru timsahlarla da midelerini şımarttıkları bilinir. Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var.
Bir,
Bu hayvan niye annesine küfretmişiz gibi bakıyor?
iki.
Kaplumbağayı nasıl yiyor? Birinci sorunun cevabı bende yok kardeş. Allah öyle yaratmış. Ne yapalım yani? Twitch'te kist ameliyatı diye donate bar açıp Polat Alemdar'ın yüzünü yaptırdığı doktora mı gidelim? Ne yapalım yani? İkinci sorunun cevabı şöyle ama.
Gagasının kenarları bir jiletin yandan yemişi kadar keskin ve bayağı da bir açılıyor he. Evet, ölçü bilimi bayağı bir. La kardeş zaten elli santim boyunda ve yarım kiloya yakın balıkları iki cetvel boyundaki yılanlar yakalayıp yiyor. Ya gerçi bazen yakalayamıyor da. Kafasını ıstırdığı kaplumbağayı mı yiyemeyecek? Bir de kaplumbağa dediğimiz hayvan zaten o kabuğun içindeki canlı. Ne yapsın, kabuklu kabuklu mu yesin? Ayrıca kabuk demişken otuz tane yumurta altmış lira olur mu lan? Pardon, yine tutamadım kendimi. Dedim ya, genellikle tek tabanca takılmayı seven bu kardeşlerimiz ancak akıllarına libidoları gelip üremek istedikleri zaman eşleriyle bir araya gelerek ortalama üç kilometre karelik bir alanı diğer kuşlara karşı gagalarından geldiğince savunurlar. Göçmen değillerdir ancak mekan değişikliği, besin varlığı ve insanların onları rahatsız etmesi nedenleriyle mevsimsel olarak azıcık bir mesafede yer değiştirirler. Büyük leylek türleri dışında kalan kuş türleri içerisinde en düşük kanat çırpma hızına sahiptir. Dakikada ortalama yüz elli kez falan. Korktuklarında en fazla yarım kilometre öteye kaçarlar. Öyle çok uzun süreli uzak yerlere uçma taraftarı değillerdir. Kuşlar aleminin tembel hayvanı gibi bir şey. Müşterek hayatı kabul eden dişi ile erkek kuş ortalama üç metre çapında bir alanı temizledikten sonra yüzen bir platforma yuva yapar. Genellikle suya gömülü olan bu yer üç metre derinliğe ulaşır ve yarıçapı kadar bir alana da asıl yuvayı yaparlar. Dönüşümlü olarak yattıkları yaklaşık bir aylık kuluçka döneminden sonra yavrular yumurtadan çıkar. En büyüğünün ölmesi ya da zayıflaması sonucunda ebeveyn ilgisi diğer yavrulara geçer. Leyleklerden de biliyoruz, doğada güçsüze salağa falan yer yok kardeş.
Ha?
Bir ev kirası Esenler'de ne kadar?
Ben kira vermiyorum.
Kira veren ne yapacak?
Kira verirsen gebersin. Eğer geçinemeyim diyorsa gebersin yani.
Ah, ah, insan imrenmiyor değil de neyse. Yavrular çok hızlı gelişir. Yumurtadan çıktıktan sonra birinci ayları bitmeden gagaları belirginleşir. iki üç ay kadar geçtikten sonra palazlanır ve sonrasında artık uçmaya hazırdır. Uçmaya başladıktan bir ay sonra da anne ve babasından müsaade isteyerek ılıktan voltasını alır kardeş. Sanırım tipinden sonra en ilgi çekici özelliği de gagalarından çatışma sesi çıkartabilmeleri. Bu sesleri de üreme dönemlerinde iletişim için çıkarttıkları düşünülüyor. Böyle iletişim mi olur la, savaş ilanı gibi? Harbe mi gidiyorsun, cineyle takılmaya mı kardeş? Nüfuslarının beş bin ile sekiz bin arasında olduğu düşünülüyor. Yaşam alanlarının yok olması, insanlar tarafından rahatsız edilme, hatta hangi amaç doğrultusunda gerçekleştiği bilinmeksizin öldürülmelerinden dolayı bu kuş türü hassas türler arasında listelenmiş. Ornitolog denilen kuş bilimcilerin en çok görülmesi istenen beş kuş türü arasında olan pabuç gagalının namı ta antik Mısırlılardan beri süregelse de insanların bu bilinçsizliği yüzünden bundan birkaç on yıl sonra bu hayvanın belgeseli yapılırsa adı görünümü tarih öncesi canlıları andıran ama yakın tarihte soyu tükenen pabuç gagalı olabilir. Yani umarım olmaz ama olabilir.